Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik dedi ve bu ifadeler sözde muhalif basına çok koydu.
65 yaşını geçti, emekli olacak, yok olmayacağım. Şimdi aynı Arif Çetin bugün Erdoğan'ın katıldığı mezuniyet töreninde kürsüye çıktı. Bakın nasıl konuştu.
Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizin buyrukları gibi biz bu millete efendi değil hizmetkar olmaya geldik. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, zatenizin emir komutasında ara, bul, yok et taktiğiyle zatenizin emir verdiği gibi terörü kaynağında kurutmaya hazırız.
Yani bir jandarma genel komutanının bir parti propagandası içeren hem konuşma tarzıyla hem kullandığı kelimelerle bir parti propagandası yapması üzücüydü.
Evet. Evet.
Biz bu millete efendi değil hizmetkar olmaya geldik demesi yanlışmış. Bir de komutan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Sayın Başkomutanım falan dememeliymiş.
Sayın BAŞKOMUTANIM demesi şu ana kadar duymadığımız bir söz, bir makam. Yani Sayın Cumhurbaşkanım yeter, başkomutan deme ne gereği var yani ne hiç.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı TBMM adına meclisin manevi varlığının ayrılmaz bir parçası olan başkomutanlığı temsil eder. Komutanının Cumhurbaşkanımıza Sayın Başkomutanım demesinden daha doğal bir şey olabilir mi?
Ben anayasanın amir hükmü gereğince silahlı kuvvetlerin başkomutanıyım. Bunu anayasa söylüyor. Ben söylemiyorum. Ben şu anda başkomutanım. Niye rahatsız oluyorsun? Ama alışacaksın. Alışacaksın.
Kime ne anlatıyoruz? Bu Babıali dingillerine boşuna postal yalayıcı, darbeci, cuntacı demiyoruz. Tabi emretmeyen, darbe yapamayan, muhtıra vermeyen, millete efendi olmayan komutan, komutan değildir bunlara göre. Öyle ya, bunlara göre demokrasilerde çağdaş, demokrat, süperlaik, kemalist bir genelkurmay başkanı kimin cumhurbaşkanı olacağına karar verir. Bunların demokrasi anlayışı Türkan Saylan'ın tarif ettiği gibidir. Asıl olan biziz. Biz istemezsek bu ülkede hiçbir şey değişmez. Halk, sandık, seçim, milli irade falan fasafisodur. Neticede komutan ne derse odur. Son sözü cuntacı söyler. Kemalizmde demokrasi böyle çalışır. Bu dangozlar akıllanmazlar. Halkın teveccühüyle girdiği tüm seçimleri kazanan Erdoğan'a tek adam diyorlar. Diktatörlükle suçluyorlar. Demokrasi ve özgürlük diye bağırırlar. Halkın tercihine, milli iradeye zerre kadar saygı duymazlar.
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bu gazeteci kılıklı faşist darbeci zırtapozların gidin dillerine bir bakın. Yıllarca cuntacı postalı yalamaktan dillerinin kösele gibi olduğunu göreceksiniz. Bunlara göre en kötü darbe demokrasiden iyidir. Bunların zehirlediği kitle de işte bu yüzden 15 Temmuz'da tankları alkışladı. 9 Eylül 1923'te kurulan CHP ilk iş olarak milletimizin kazandığı zafere resmen çökmüştür.
Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin bağımsızlık savaşının ve onun devamında gerçekleşen devrimlerin öncüsüdür.
Halkımız İngiliz'in, Yunan'ın, Fransız'ın zulmünden kurtulduğuna sevinemeden CHP'nin zulmüne maruz kaldı. Üstad Necip Fazıl'ın CHP bir parti değil, Türkiye dinini, dilini ve özünü kaybettirmeye memur bir katliam müessesesidir. Sözü CHP'nin 100 yılını özetler.
Hele hele Kemalistim diye geçinen gençler var ya, onların bunu bilmesi lazım.
1923'ten 1950'ye kadar tek parti olarak Türkiye'yi istediği gibi yönetmiş, Müslüman halkımıza tarihte benzeri görülmemiş zulümler yapmıştır. İşgalci emperyalist ülkelerin halkımıza yaptıklarıyla CHP'nin yaptıkları arasında bir fark neredeyse yoktur.
Tek parti ekibi elinden gelse Türkiye'yi Alman Nazizmi, İtalyan faşizmi veya Sovyet sosyalizminden birine sürükleyecek bir zihin yapısına sahiptir.
Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları Sütçü İmam'ın sarığı ve Nene Hatun'un çarşafı CHP zulmünün ilk hedefi olmuştur. Şapka takmayı kabul etmeyen Trabzon ve Rize halkını günlerce bombalatan CHP, seçilmiş başbakan ve iki bakanını asan darbeyi alkışlamış ve bu darbe gününü yıllarca Hürriyet ve Anayasa Bayramı olarak kutlamıştır.
Anayasa ve Hürriyet Bayramı'nın 4. yıl dönümü, yurdumuzun her yerinde olduğu gibi Ankara'da da kutlanmıştır. Bu münasebetle baştan başa bütün binalar, bayraklarımız ve Atatürk'ün büyük boydaki portreleriyle süslenmiştir.
1950'den sonra iktidarı kaybedince 10 yılda bir askerlere darbe yaptırıp halkın özgür iradesi karşısında darbecilerin yanında durmuştur. İstanbul'un bize ait olduğunun tapusu olan Ayasofya Camii müze yapılmış, İslam'ın ezanı yıllarca Türkçe okutulmuştur. Meclis kürsüsünden İslam 14 asırlık sakat bir inançtır diyen CHP'li vekillerden başkası değildir. Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter diyerek İslam'la savaşını gizlemeyen gene CHP'dir. Bugün Türkiye'yi bölmek isteyen terör örgütlerinin siyasi partileriyle ittifak yapan CHP, emperyalizmin bu emeline hizmet etmektedir. 100 yılda Türkiye'de CHP'ye rağmen çok büyük değişiklikler ve gelişmeler oldu. Bu süreçte Türkiye'de değişmeyen tek şey CHP'nin halkımızla olan savaşı ve halkımızın CHP'ye karşı gösterdiği şanlı direniştir. Müslüman Türk halkının CHP ile kavgası 100 değil 1000 yıl geçse de devam edecek.
Bir asırdır Türkiye'nin milli ve manevi değerlerine musallat olmuş bu partinin yaptığı zulümler asla unutulmayacaktır. 1071'den itibaren Müslüman halkın 850 yılda kanları pahasına inşa ettiği milli ve manevi medeniyet CHP tarafından Anadolu topraklarından atılmak isteniyor. Bu Haçlıların ve Batı emperyalizminin de büyük hayalidir.
Maalesef ülkemizde zamana, değişime, hayatın ve dünyanın gerçeklerine karşı direnmeyi çağdaşlık zanneden fosilleşmiş gerici bir zihniyet vardır. Bu her zaman oldu. Bugün de var. Millete tepeden bakan, insanımızı takın yolu, makarnacı, kömürcü, göbeğini kaşıyan adam diyerek aşağılayanlar uzun zaman sonra yeniden piyasaya çıktılar.
Çocuklarımızı türbanlı diye okula almadılar.
İşte geçenlerde öyle bir köşe başı kalemşörlerinden bir bayan çıkmış.
Bizim dinimizi yaşamamızı engellediler. Camilerimizi ahıra çevirdiler.
Biz diyor işte camileri ahır yapmışız. Şunu şöyle yapmışız, bunu böyle. Yapmadınız mı ya? Bu CHP zihniyeti bunları yapmadı mı? Sadece şu Fatih Sur içinde yüzlerce mescidi bunlar kapatarak ahır haline getirmişlerdir. Gençliğimizin bunları bilmesi lazım. Kendini vatandaşından üstün gören, kendini devletin yegane sahibi zanneden, ezandan, camiden, başörtüsünden rahatsızlık duyan bu azgın azınlığın ne yazık ki normalleşme, iyileşme ihtimali de yoktur. Millete aptal diyerek, beyinsiz diyerek, milletin seçimini, tercihini aşağılayarak en başta bunlar cumhuriyetimize zarar vermektedir. Üstad Necip Fazıl bunları bazı insanlar alçak gönüllüdür, bazıları da alçak olmaya gönüllüdür diye tanımlıyor. Bunların bir başka tanımı da salon cumhuriyetçisi, gardırop Atatürkçüsüdür. Bunların hayattaki varlık sebepleri ise milletin değerleriyle kavga etmek, ne pahasına olursa olsun kendi çıkarlarını, kendi ikballerini korumaktır. Genç kardeşlerim, içinizde bilmeyenleriniz olabilir ama bunları siz de bilin ve bilmeyenlere de anlatın.